Devre Arası YouTube kanalında ikinci bölümde Türkiye Faroe Adaları karşılaşmasını konuşacağız. Bir önceki bölümde olduğu gibi Emrah abiyle beraberiz. Bugün de milli takım Faroe Adaları'na iki bir kaybetti. Önce Stefan Kuntz'un maç sonu açıklamalarına gideceğiz. Ardından Emrah abiyle beraber konuşacağız.
We can make it in a better way.
Ee, öncelikle şunu söyleyeyim, eleştirilerde haklılık payı var. Evet doğru, bunlarla yüzleşmemiz lazım. Eleştirileri kabul ediyoruz. Ee, sebeplerine gelirse hem Lüksemburg maçında hem Faroe Adaları karşılaşması, karşılaşmasında e, hep rakipten daha az koştuk e, toplam mesafe olarak ve e, her iki maçta da daha az ikili mücadele kazandık rakiplerimize oranla. Benim düşünceme göre herhangi bir milli takımda e, bugün dünya üzerinde eğer on on bir tane üst düzey oyuncusu, önde gelen oyuncusu e, yoksa bir kadroda bu oyuncuların yerlerine yeni oyuncular koymak, e, onlar kadar iyi oynayabilenleri koymak mümkün olmuyor. Bu bir bahane değil kesinlikle. Bu benim açıklamam, deklarasyonum. Kamuoyu önünde de oyuncularımı eleştirmek istemiyorum kesinlikle. Ama buradaki koşullara baktığımız zaman, e, örneğin yağmur dedik, e, rüzgar dedik, Faroe Adaları takımının vermiş olduğu performanstan bahsettik. Bu koşullar altında değerlendirdiğimizde, bugünün koşulu itibariyle de değerlendirdiğimizde maalesef Türkiye'nin gerçeği bu ve e, kalite anlamındaki durumu bu. Ben yüzde bir bile e, herhangi bir şekilde bir istifa gibi bir durumu kesinlikle düşünmüyorum. Şu an yaşadığımızı değerlendirdiğimiz zaman kesinlikle daha fazla motive olmuş durumdayım. Ee, daha fazla mücadele etmek istiyorum. Oyunculuk
Stefan Kuntz'un maç sonu açıklamaları bu şekildeydi. Şimdi bir istifa sorusu geldi. Ya bu, ben şunu anlamıyorum abi. Muhabir olarak gidiyorsunuz oraya, bulmuşsunuz bir Alman teknik adam veya X bir uyrukta. İstifa edecek misiniz? İstifayı düşünüyor musunuz? Bu tarz soruları Türk teknik adamlara sormuyor bizim basınımız ama herhangi bir uyruktan bir teknik adama sorma cüretini gösteriyorlar. Bence doğru bir soru değil. Sonuç itibariyle baktığımızda bu adam buraya geldiğinde kendisi de diyor. Önce playoff'ları zorladık. Dünya Kupası elemelerinde çıkamadık oradan. Ardından burada amacımız B ligine yükselmekti ki bunu yaptık diyor. Ama son maçlarda kendisi de eleştirileri kabul ediyor. Öncelikle istifa konusunda ne düşünüyorsun?
Ya,
Ben Kuntz'un yerinde olsam, kusura bakma böldüm, hiç cevap bile vermem bu soruya.
ya istifa konusunda ben Kuntz'un dediklerine katılıyorum. Teknik anlamda elbette eleştiririz. O tarafına gireriz.
Hı hı, gireceğiz de aynen öyle.
Gireceğiz de zaten ama şöyle bir durum söz konusu. Şimdi İki, bir sene önce de Kuntz geldi ve ilk maç hangi maçtı? Dünya Kupası elemeleri G grubu Norveç'te İstanbul'da oynadığımız karşılaşma.
Evet.
Maç kaç kaç bitti? bir bir bitti. O maç sonrasında da Stefan Kuntz eleştirildi. Bugün yine eleştiriliyor. Yani de eleştirilmeyecek diye bir şey yok. Ya da istifaya davet edilmeyecek gibi algılara gerek yok. Tabii ki istifaya davet edilme durumu söz konusu olabilir bazı çevreler tarafından. Bence değil. Ama bazı çevreler bunu ısrarla söylüyor. Onlara da şöyle bir cevap vereyim ben. Yani o bazı çevreler derken sosyal medyada Türkiye Futbol Federasyonu Riva'daki tesislerinde baş köşede oturan bazı abilerimiz, bazı büyüklerimiz, bazı spor medyasının paydaşları şimdi Stefan Kuntz'u istifaya davet ediyorlar. Yani anlamak mümkün değil. E tabii ki teknik anlamda irdeleyeceğiz elbette ama istifa konusunda benim de fikrim şu. Eğer Stefan Kuntz başarısız ise bu gruptan çıkamazdı, değil mi?
Evet.
Evet çıktık. Bir şekilde çıktık. Evet Lüksemburg karşılaşmasında çok kötü oynadık. Biz de stat'taydık. Çok çok kötü oynadık. Bu maçta kötü mü oynadık? Evet yine kötü oynadık. Yani bir ivmede bir azalış var. Tamam kabul ediyoruz ama şunun altını çizelim ya. Yani şimdi Stefan Kuntz geldi. Bir sistemle geldi. Hamit Altıntoplar geldi. E, Nihat Özdemir Başkan getirdi bu yönetimi ve Mehmet Büyükekşi arkasında durdu ve devam ediyor. Daha iki yıllık sözleşmesi var Stefan Kuntz. Ve işte
Bir de yani bir hedef koyuyorsunuz, bir altyapı yapıyorsunuz.
evet.
Ekol oluşturacağız diye getiriyorsunuz Stefan Kuntz.
Öyle gelmedi mi?
Evet.
Evet öyle geldi. E şimdi Stefan Kuntz'un geldiği miktarı da herhalde seyircilerimiz bilmiyordur. Stefan Kuntz, Şenol Güneş'in tazminatının yarısına geldi. Bunu da bilsin herkes. Yani bilmeden oturduğu yerden herkes sallamasın. Ortada bir gerçek var, bir rakam var, bir sözleşme var. İki yıllık sözleşmesi var. Bırakın kendi halinde bir görelim. Büyük dev turnuvalar öncesinde Stefan Kuntz ne yapacak onu görelim. Biz Uluslar Ligi'nde alta düşmüşüz düşeceğimiz kadar ve şu anda yani kendi sikletimizde olmayan takımlardan bir tık üste çıkmayı başardık. Başardık mı? İyi veya kötü başardık. Şimdi şu konuşuluyor. Euro iki bin yirmi dört. Euro iki bin yirmi dörtte biz eğer Faroe Adaları'nı yenseydik, işte Lüksemburg'la berabere kalmasaydık en iyi birinci olurduk. Direkt gitme şansımız olurdu gibi eleştiriler var. Haksızlar mı? Hayır değiller, haklılar.
Ama şöyle bir şey var. Şimdi Euro iki bin yirmi dörde tamam biz direkt katılalım. Güzel bir şey. Ancak katıldıktan sonra şöyle bir korku yatıyor aslında bunun altında. Biz playoff'a kalırsak, elemeye kalırsak eleniriz, hiç katılamayız. E katılınca da yine aynı bu oyunda, bu Kuntz için söylemiyorum. Yıllardan beri süregelen bir altyapısızlık var, sistemsizlik var. Yine eleneceksiniz Euro iki bin yirmi dörtte. Yine bir yere gidemeyeceğiz yani bu.
Ya şöyle, şöyle e tabii ki şöyle bir şey olmadı mı? Yani Portekiz çıktı rakibimiz. Yani Karadağ'a gittik iki bir deplasmanda devirdik ve ikinci olarak Hollanda'nın arkasından çıktık playoff'a.
Hı hı.
Yani o zaman da Stefan Kuntz yok muydu? Stefan Kuntz'a metiyeler düzülmedi mi? Yani bu adam ya bir Alman ekolünü Türk milli takımına entegre etmek istiyor. Özellikle arkasındaki güç Hamit Altıntop. Yani her ne kadar Hamit Altıntop'un dün akşamki yayına katılış süreci ve oradaki tavrını kesinlikle desteklemesem de sonuçta Hamit Altıntop ve Stefan Kuntz'la birlikte Bir ekol oluşturulmak isteniyor. Ya bırakın bir oluştursunlar, bir görelim.
Rahat bırakın.
<laughs> Ama siz yani bir yıl olmuş da e, ne yapalım? Stefan Kuntz'u gönderelim. Kimi getireceğiz peki? Hadi soruyorum, kimi getireceğiz?
Ya şu aynen öyle.
Yine eskiye mi dönelim yani? E yine Azerbaycan'da oynadığımız o kendi sahamızda oynadığımız o Galler maçındaki o hüznü mü yaşayalım yani? Ben orada o stat'taydım ya. Şenol Güneş'in o gün o statta oynatamadığı futbolu hepimiz gördük ve Şenol Hoca istifa etmedi Azerbaycan'da. Orada istifa kararı vermedi. İstanbul'a geldi. Sonra e, evet o maçlardan sonra Riva'da toplantılar yapıldı.
altı tane yedi. O da var.
E, işte Emre Belözoğlu isimleri ortaya atıldı. Ne oldu ne oldu derken bekledik bekledik. Ondan sonra bir baktık Şenol Güneş'le yollar ayrıldı.
Ya ben şunu korkarak söylüyorum. C Ligi bitti. Kuntz'la yani bir şekilde yollar ayrılacak gibi. Şimdi ben birkaç tane daha yazarımızı da okudum. Spor yazarı. Ya herkes Kuntz'la bir kulp bulmaya çalışıyor. Bir ta, birkaçı da ileri gidiyor. Diyor ki hem Kuntz hem de onu getirenler de sıkıntılı diyor. Şimdi ben şunu anlamıyorum. Burada X bir isim de olabilir. Daha önceden geldikleri için şu an bu örneği vereceğim. Yanlış anlaşılmasın. Fatih Terim, Şenol Güneş, Abdullah Avcı, Aykut Kocaman. Sürekli şimdi burayı böyle mesken tutan, parsellemiş adamların isimleri sürekli döndürüp döndürüp getirmenin ne anlamı var? İleri gidemiyoruz ki. İleri gitme yok. Yani bir sistem kuralım, bu sisteme sabredelim diye bir şey de yok. Bu kulüp takımlarında da var maalesef.
Ya parsellemişler diyorsun. Onların parsellediği ve onların da bu basın camiasında dolaştığı, beraber takıldıkları adamlar var. Yani bunları da söylemek lazım. E şimdi ben bakıyorum dün akşam maçtan sonra sosyal medyaya kaynıyor. Cayır cayır kaynıyor.
Zemin hazırlıyorlar işte ortamı.
E tabii ki yani şimdi öyle bir algı var ki yani Stefan Kuntz'la biz kesinlikle yolları ayırmamız lazım. E tamam, ayrılacağı zaman gelecektir.
Aynen.
Elbette gelir ya.
<laughs> Sabredin.
Evet ama şöyle bir şey var. Ben şurada takılı kalıyorum. Yani ya tamam, bir grup aşamasıydı ve bu gruptan çıktık. Evet son iki maçta çok kötü oynadık ama bu takım değil miydi? Yani yine bu siklette Faroe Adaları gibi Liechtenstein olsun, ne bileyim Cebeli Tarıklar olsun. E bunlara da zamanında gidip altıya atmadı mı bu takım? Bu Stefan Hoca atmadı mı? Attı. Ya burada Stefan Kuntz'un taraftarlığını yapmak için konuşmayalım. Yani burada bir gerçek var ortada. Stefan Kuntz sonuçta gruptan başarılı bir şekilde çıktı mı? Çıktı. Evet son iki maç sınıfta kaldı mı? Tercihleri konusunda evet kaldı. Ama bunu düzeltecek olan da bu e, sistem ve bu ekolü getiren hem futbol şubeden sorumlu Hamit Altıntop hem de Stefan Kuntz'un ta kendisi.
Kesinlikle.
Bırakalım, biraz zaman tanıyalım. Sadece bu.
Peki maça dönelim. Şimdi e, Kuntz Hoca da maç sonunda bir, bir takım şeyler söyledi. İşte rüzgardı, sahanın zemin bozukluğuydu. Kendisi dedi ki tabii bunları bahane olarak sunmuyorum ama bunlarla beraber Türk milli takımının kapasitesi bu dedi.
Yani bunun üzerine çalışacağız dedi. Şimdi bu tarz açıklamalar bizim toplumumuzda maalesef hoşgörüyle karşılanmıyor. Herkes duymak istiyor ki biz işte yenildik ama çıkacağız, B liginde aslanlar gibi oynayacağız. Kim gelirse, İngiltere düştü mesela, İngiltere gelsin onları da yeneceğiz bilmem ne dese Kuntz Hoca daha çok desteklenir ama daha bir profesyonel bir yaklaşımla geldi buraya. Ben açıklamaları destekliyorum. E, rüzgardı, zemindi zaten bahane olamaz. Bence oyuncularda da çok büyük bir ruhsuzluk vardı.
Ya kesinlikle. Şimdi Lüksemburg maçında oynamayan oyuncuları biz hepimiz ne bekledik mesela? Ya Ozan Kabak hazırdı da niye oynamadı stoper dedik. Ozan Kabak oynadı ve ortada. Yani yediğimiz gollerdeki hatası ortada.
Hı hı.
E şimdi bakıyorsun yine Berkan Kutlu çağrıldı, neden oynamadı? Hani orta alandaki o dinamizme bir katkı sunar diye beklediğim Berkan Kutlu'dan hiçbir şey alamıyorsun. E tamam, Yunusları, Kerem'leri oynatıyorsunuz, katkı alamıyorsunuz. Şimdi bir önceki maçta ben mesela İrfan Can Kahveci'yi ilk on birde hani oynasın falan diye bekliyorsunuz. İrfan Can Kahveci bu oyunda ilk on birde başlıyor. Skora katkı sunamıyor. E Forvet'te hepimiz konuşmuyor muyuz? Ya bu milli takımın forveti Enes Ünal değil kardeşim. Enes Ünal'dan ziyade getirin şu Serdar Dursunları. E getirin ne bileyim Umut Bozokları. Onlar oynasın diyorsunuz. Onlar da oynadı, onlar da olmadı. Yani bazı maçlar evet istatistiksel anlamda sizin altta kaldığınızı gösterir ama yani bu maça bu kadar bu denli bağlamamak lazım bazı şeyleri. Yani Faroe Adaları ile elli maç oynasak inanın bir defa yenerler işte, o da bu oldu. Yani başka olmaz. Mümkün değil. Yani futbolcuların mantalitesinde de bu olmayacaktı zaten. Ve nitekim de iki birlik bir mağlubiyetle ayrıldık. Yani bunu sadece milli takımın kadro dizaynı ya da gelen futbolcuların performansları üzerinden okumamak lazım. Yani tabii ki gelen futbolcuların da bir etki sunması lazım, bir şey katması lazım. Onlar da bitirmiş. Yani kafada bitirmişler. Faroe Adaları'na bir gezintiye gitmişler diye düşünmüşler diye bakıyorum ben olaya.
Ya bu tarz durumlarda gençler, hevesli oyuncular, ilk defa milli formayı giyenler çağrılsa, oynatılsa daha güzel olmaz mıydı?
Ya mesela e, tabii ki mesela İsmail Yüksek bu maçta oynadı, değil mi?
Herkes de onları görmek isterdi yani. Evet. Hı hı.
Ya yeteri kadar da süre aldı. Ya bazen takım anlamında takımsal olarak çöküş yaşayabilirsiniz. Lüksemburg karşılaşmasında üç üçü yakaladık eyvallah ama ondan sonraki o çöküş Faroe Adaları'na da yansımış. Yani Faroe Adaları'nı e, tabii ki şu eleştiri yapılıyor. Yani dünyanın averaj takımları arasında bu Faroe Adaları da var. Yok mu? Ya hatta ben başka bir şey daha söyleyeyim sana. Yani o kadar artık bel altı açıklamalar görüyorum ki yani basınımızda. Ya işte Faroe Adaları'nda elli bin nüfus varmış, seksen bin koyun varmış gibi.
İstanbul'un bir kentini şey yapabilir.
Yani seksen bin koyun varmış, insandan daha çok hayvan varmış söylemine kadar getirdiler işi.
<laughs>
Yani bu kadar ayıp ya. Bu kadarına gerek yok. Milli takım bir maç oynadı ve kaybetti. Yani bu Faroe Adaları gelsin buraya bir hafta sonra bakalım bir daha oynayalım ne olacak?
Ya şu maçı Fatih Terim, Şenol Güneş veya Abdullah Avcı kaybetseydi böyle mi olacak diyorum ben.
E kesinlikle o.
Hele ki B ligine çıkmayı garantilemişken ben söyleyeyim, B ligine çıktık zaten gibi manşetlerle başlar. Sonunda da işte denedik olmadı derler ama.
Ya o zaman işte o algılardan söz ediyorum.
Bitti.
Yani burada Stefan Kuntz tamam dün akşam da kendisi de çok duygusal bir açıklama yaptı. Ben o basın toplantısını An be an izledim yani. Canlı canlı izleyeyim dedim.
Hı hı.
O ruhsal psikoloji ne? Yani orada öyle bir sorular çıkıyor ki inanılmaz ya. Bir teknik adama sorulmayacak sorular soruluyor. Ya bu soruları dediğin gibi Fatih Terim'e sorabiliyor muydunuz? İzin almanız lazım Fatih Terim'e soru sormanız için.
Kesinlikle.
Şenol Güneş'e soru sormanız için izin almanız gerekiyor. Yani Şenol Güneş'in Riva'daki son basın toplantısına ben de gittim. Evet, soru sormaya hakkımız var mıydı? Vardı. Ama öyle bir soru soruyorsunuz ki karşılığında o nezakette cevap alamayabiliyorsunuz. O durumları yaşıyorsunuz.
Biraz da teknik adam aslında belirliyor bunu. Yani at sahibine göre kişner derler ya. Hani şimdi bu tarz bir soruya ben motive oldum.
Ya muhakkak.
Futbolculuğumda da yaşadım daha önce böyle şeyleri. İstifayı bir an bile düşünmedim yerine. Ya cevap vermiyorum diyebilir. Başka bir soru diyebilir. Ya bu nasıl bir soru diyebilir. Tersleyebilir. Hakkıdır. Ya Stefan Kuntz buraya geldi. Playoff'larda şansını zorladı. Bir penaltı kaçırdık. Kaçırmasaydık da ne olacağı, hani Kuzey İrlanda'ya da Kuzey Makedonya'ya da kaybedebilirdik.
Evet.
Ama bu adam bütün hedeflerini tek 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 gerçekleştirdi kısa vadede. Playoff'a kaldı, zorladı. Uluslar C Ligi'nden B Ligi'ne yükseldi. Daha ne istiyorsunuz?
Ya daha ne istiyoruz? İstifa istiyoruz.
Olay olsun, haragüre olsun, kaos olsun, malzeme çıksın.
Evet. İstifa, istifa, istifa. Başka hiçbir şey değil. Yani Kuntz'un beklediği şey şu aslında. Yani biraz daha sabır bekliyor. Açıklamalarından bunu anlıyorsun.
Ya ama öyle olması lazım yani bu.
Biraz daha saygı bekliyor. Biraz daha saygı bekliyor ama Stefan Kuntz'a o saygıyı ya da o sabrı biz ne kadar gösteririz, ben onda şüpheliyim.
Son bir şey sorayım. Aday kadro oluşturulurken ve ilk on birler oluşturulurken kadroda Kuntz'un payı sence, Hamit Altıntop'un payı çok, parmağı çok, işte o çağırdığı oyuncuları ilk on birleri de o dizayn ediyor diyorlar. Katılıyor musun?
Ya ben ona katılmıyorum. Zaten Kuntz da yaptığı açıklamada, dünkü açıklamada ısrarla onun üzerine basa basa söyledi.
Hı hı.
Yani bir adam bu kadar ısrar ediyorsa ona inanmak zorundayım ya. Ben ona inanmak zorundayım. Yani Hamit Altıntop ne kadar etki edebilir? Yani Hamit Altıntop'la oturup çaylarını alıp ya şunu getirelim, şunu götürelim mi diyorlar acaba? Yani tabii ki Alman kültüründen oldukları için, e, Alman ekolüyle birbirleriyle dil anlamında problem yaşamadıkları için bazı şeylerde fikir alışverişinde bulunabilirler ama ben kadroya Hamit Altıntop'un katkı ya da müdahale ettiği kanaatinde değilim. Kesinlikle değilim. Bu tamamen Stefan Kuntz'un ve teknik heyetin kararı. E zaten getirdiği götürdüğü isimlere baktığın zaman da bunu görebiliyorsun. Ya bu denli altında bir şey aramayalım. Bırakalım ya, biraz daha sabır. Merak etmesinler. Stefan Kuntz başarısız olduğunda, Dünya Kupası elemelerinde sıfır çektiğinde, grubun dibine demir attığında biz o zaman da eleştirimizi yaparız. Herkes emin olsun.
Aynen öyle.
Yani bunu bu denli bu zaman zarfına sıkıştırmaya gerek yok. Ben o tarafındayım.
Peki. Ağzına sağlık abi. Devre arasının bu bölümü de sona eriyor. Görüşmek üzere diğer yayınlarda. Hoşça kalın.